Nöstlinger benim hayran olduğum bir yazar. Dünyanın en büyük iki çocuk gençlik edebiyatı ödülünün sahibi. Biri İsveç'in verdiği Astrid Lindgren Anma Ödülü, biri de Hans Christian Andersen Ödülü. Bence her yıl, her seferinde bu ödülleri tekrar tekrar alabilecek denli usta, büyük bir yazar. Her yaşa kitap yazabilmiş bir insan. Ben böyle insanları çok değişik açılardan düşünmemiz gerektiğine inanıyorum. Mesela 6-8 yaş grubu, ilkokula yeni başlayan çocuklar için mizahla kurduğu olağanüstü dizi kitaplar yazan bir insan. Pat bir bakıyorsun gençler için müthiş romanlar yazıyor. Aynı zekayı çocuklar diyemiyorum, her yaştan insanın büyük bir hayranlıkla okuyabileceği sıra dışı kurgular, bazen fantastiği de kullandığı sıra dışı kurgularla bütün dünyanın okuduğu çocuk romanları yazabilen bir yazar. Nöstlinger'in tabii ki günümüzde çocuk gençlik edebiyatına öncelikle yol gösterici ışığının bu anti terbiyeci, genel kabulleri çocuğun kafasına kakmayan, ona hep farklı düşünebileceğini, farklı olabileceğini hissettiren, çocuğa saygı duyan, onu çok ciddiye alan o müthiş edebiyat dili. Onu gerçekten keşke yeni kitaplar yazabilseydi, yaşasaydı diye düşünmekle beraber bu yaptıklarıyla bile baş tacımız deyip analım.